Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> şey yapacağız arkadaşlar. Sıra sıra yapacağız. Um, süper kahramanlara gireceğiz. İlk önce neden başlayabiliriz? Ama arkadaşlar hepsine girmeyeceğiz. Arkadaşlar yani hepsine gireceğiz derken hepsine girmeyeceğiz şimdi hemen. Yani arkadaşlar her zaman bir tane. Bugünlük iki tane falan gireriz. Arkadaşlar o zaman ant-Man'den başlayalım bakalım. Koşalım. Arkadaşlar beş level'ım arkadaşlar. Ben bunu bayağı oynadım. Ah! Of abi yani. Bunu başka arayayım. Evet arkadaşlar böyle şeyler var. Onu da aldı birisi. Ben size örnek olarak göstermek istiyorum. Bir tane açık. Hmm, böyle. Evet, bir tane bulduk. Hmm, Hı. Arkadaşlar bu arada iki kere zıplama tuşu bastığı zaman takip ediyorsunuz. Arkadaşlar şöyle koşma tuşu da var. <gasps> Arkadaşlar. Neredeyse takımı da çaldı. Üf, çok kötü oldu ya. Şimdi ben bir de... Aha, buldum. Bunu da artık lütfen alma. Lütfen. Başka bir zaman çıldıracağım. Şuraya çıkalım. Bak. Orada ben gördüm. Güzel her şey oluyor. Balta var önünde. Orada çünkü biraz öldüm. İşte bu çok belliydi. Yalnız o ne çok sinirlendim. Şimdi işte şuraya gidelim. Hmm, dört yüz yirmi beş evet. Nasıl şuraya yapalım. Hmm, kışım kışım kışım. Bir tane daha bulmam gerek. Kısa hemen alacak biliyorsun ya bastığım gibi. Arkadaşlar bu arada hızlı koşma tuşu var. Onu, onunla böyle yürüyerek daha hızlı koşuyorsunuz. Nasıl bugün daha doğrusu şimdi. Arkadaşlar dokuz yüz yirmi T L kazandık. Dolar mı diyeyim, T L mi diyeyim? İşte para kazandık. <clears throat> Arkadaşlar elektrik zamanı. Kim ya? Çok benim önüme gelip beni öldürüyor.
Öldürmeye çalış. Rubik. Troll ki. Hi. Uçuyoruz. Ana. Arkamdan geliyor. Hmm, yanında gelirsin. Arkadaşlar bu arada bu arkadaşlar bu arada arkadaşlar adamların arkadaşlar önce arkadaşlar bu arada yemek yaptım arkadaşlar, içeriye birisi girdiği için ve çıkacağım arkadaşlar. Tamam. Yapmasaydım. Of. Neyse arkadaşlar. bin altı yüz oldu. Ama bana yetmiyor sanırım. iki bin iki yüz elli mi? bin altı yüz elli, altı yüz elli. Son beş T L'miz daha. beş paramız. Hmm. Arkadaşlar size daha soru soracağım. Arkadaşlar siz tane süper kahraman olsaydınız hangisi olmak isterdiniz? Yorumlara belirtin. Arkadaşlar yüzde yüz çoğu Spider-Man, Superman ikisinden biri seçecek veya Hulk. Arkadaşlar ya Hulk, ya Spider-Man, ya Batman ya da Superman arkadaşlar. Ama arkadaşlar yani en az veya Flash veya Flash arkadaşlar. Şey arkadaşlar Green Lantern veya ıı, Siyah Panter veya Iron Man, Thor tarzı şeyler olacak hiç düşünmüyorum. E, arkadaşlar en azından şampiyon olmayı düşünüyorum. Ant-Man olacak diye düşünüyorum. Hemen şunu alalım. Şunu alalım. Tamamdır artık bu arada daha yüksek. Arkadaşlar ben üç dört katlı yapabilirim inşallah. Bunu da umuyorum. Arkadaşlar video biraz bunu yapacağım. Ha? Kim bana çıktı? Güzel. Bak şimdi buraya lazer koyacağım. Yeter artık. Arkadaşlar bu arada işte böyle açıp kapatabiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar öldü deyip işte böyle duruyorsun. Nasıl işte beş bin. Hmm. Ben koşu çok vermiyorum ya, neyse. Hemen Batman'e saldırı düzenliyorum. Batman çabuk. Kıpırdama. Neyse tokuyor. Neyse. Hiçbir şey yok. O zaman da Spider-Man. Sana Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. O zaman Superman ben de sana Evet arkadaşlar, devam edelim. Hemen eşyalarımızı alalım. Çok güzel eşyalar çıkıyor. Arkadaşlar siz de bu oyuna girip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar çıkan eşyalar bunlar. Arkadaşlar şimdi tek tek deneyelim arkadaşlar. Açıyor. İşte tabii ki bunun evinde deneyimim. Çünkü şimdi ben bunların ne olduğunu bilmiyorum. Ama arkadaşlar <clears throat> şey Spider-Man arkadaşlar. Ee, şey yani bunları nasıl kullanılabilir bildiği için arkadaşlar benim üstümde değil. Yani arkadaşlar ne olduğunu bildiği, bildiği için arkadaşlar bakın olabiliyoruz. Ee, gelirim. İşte bir şey neyse. Hmm. İşte burada böyleyim. Ben ne diyecektim? Arkadaşlar yani burada yaparsak, yani bu evde yaparsak Spider-Man eşyalarını kullanım alanlarını bildiği için falan yani işte bizi öldürebilir. İşte nasıl mesela kendimi de öldürebilirim yanlışlıkla. Belki sonra <clears throat> işte ben bir tanesini biliyorum. Çünkü ben Spider-Man olmuşum. Uf, çok eğlenceli arkadaşlar. Her yere atabiliyorsunuz. Ama ben kendi yerime geri dönüyorum. Şöyle. Mesela şuraya atalım. Ben buraya atalım. Çok eğlenceli ya. Oha adam. Ben de onu uzun zannettim ya. Şuradan şuraya doğru. Şurada arkadaşlar. Uçan bir Spider-Man. yedi bin T L birikmiş. Ay, hep T L demeye alışmışım. yedi bin işte para birikmiş. Of, yani çok güzel. Yapalım. Birazcık ben aa tarafta. Evet. Yerden çıkalım. Almam yeri konu. Hayır, hayır, hayır. Çabuk koşalım. Dur, dur. Arkadaşlar diyelim işte burası benim kendi yerim. Buradan buraya tıkladığım zaman arkadaşlar Spider-Man diyorum. yirmi beş para çık. yirmi beş para çıktı arkadaşlar. Şimdi örümcek adam.
Bilmiyorum. Neyse. Tam da lazerli yerini denk getirmeye çalışacağım. Ben ne yapıyorum ya? İşte şurayı şurayı lazerli yerinden getiriyorum. Uf, çok güzel. Ay. Sana yer at. Nerede, nereye düştü? Nereye düştü o? Drop gibi düştü bir yere. Ah, aa, top açtım. İşte neyse. Çok güzel yere denk getirirsek. İyi olmadı. Tam şöyle aynen. Yakıştı işte şu anda olmuş bulunmakta. Evet. Çok güzel bir şekilde gittik. İşte ben bunu bayağı sevdim. Neyse. Hemen kendi bölgemize geri dönelim. Evet. Yok abi. Şöyle gideceğiz. Ne? Neyse. Bir kat daha duvar çıktı. Şimdi sonra hop şey diyeceğiz. Arkadaşlar üç kat falan diyorum arkadaşlar. Aslında daha bir kat bile yapamayacağım. Ben iki kat yapacağım işte. Ben iki kat düşünüyorum. Hedefim iki, iki kat arkadaşlar. Burada Spiderman olarak hmm, şeyde hmm, süper kahramanın ismi neydi? Ha. Ant-Man olmamız arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar <clears throat> herkes şey olmuş. Ee, örümcek adam. Nasıl ölmedi lan? Onun ne pişti? Hemen ağ atmam gerek benim. Bir ben de. Aa! Kana düştük. Ben de oldu. Oo, Hulk. Ha, şuraya yüksek bir yere çıkarsam. Ha, şuraya çıkmalıyım. Çünkü şuranın çatısından ne atlayabilirim diye düşünüyorum. Ben benim çatısından atlamak çok kolay. Hmm. Sana ağ attım. Olmadı neyse, tekrar oynuyoruz. Pes etmek yok. Ya duvarı yüksek. Duvarı yükseltmiş. Hı.
Aa, öldüm. Neyse. Arkadaşlar ikinci katımıza gitmemize çok az kaldı. Benim önce katımın eşyalarını almam gerek. on bin istiyorum değil mi? Evet. Şimdi çıkamıyorum diye düşünüyorum. Çıktım neyse neyse. Örümcek adamı onları almam gerek. Bunlar benim çok işime yarıyor. Örümcek adam. Örümcek adam boşalmış. İşte diğer video Spiderman olmaz. Çünkü ondan sonra Spiderman'e gidersem siyah penter bunu ancak bu kadar atabilirim. Siyah penter. Haftaya da Batman'le Spiderman olarak güzel. Hmm, çünkü ben de bunları haftaya atabilirim. Bu da en güç diye düşünüyorum. Hmm, bakın işte iki üç atarım diye tahmin ediyorum ve o zaman ne yapıyoruz? Kendi bölgemize geri koşuyoruz. Bakayım diye şeyden şu para kutusundan. Para kutusu neyse düşünüyorum. on yedi bin oldu. Bayağı olduk. O zaman kaç istiyor bu? üç bin mi? Neyse iki bin üç bin paramız var. Derken ikinci katımıza başlıyoruz arkadaşlar. yirmi beş bin yuh. Düştüm aşağı. Arkadaşlar böyle daha fazla Tycoon videoları istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu beğenip kanalımızda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece bundan değil. Sadece süper kahraman değil yani arkadaşlar. <clears throat> Daha da mesela hapishane, pizzacı dükkanı öyle şeyler var arkadaşlar. Hemen bakalım. O zaman yirmi beş bin beş yüz mü? Evet, yirmi beş bin beş yüz. Arkadaşlar buradan e, <clears throat> e, ne desem ben arkadaşlar ikinci katını burada da videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar son bir kez örümcek adamına dönüşemiyoruz. Fenerbahçeli'ye geldik. Selamun aleyküm. Tun Bunu ben oynayayım mı? Neyse arkadaşlar. Son kez takla atınca video bitiyor. Bitmedi. Bitirsene video bit. O zaman takla atarsam video biter diye video attım şu anda. Takla atarsam video biter.